Sevgili dostlar merhaba. Tarihi Asmaaltı Meydanı'nın kuzeyinde Kumarcılar Hanı'nın önündeyim. Bu han Osmanlılar zamanında Lefkoşa'da yapılmış 18 tane handan bir tanesi. Büyük Han'dan sonra gelen ikinci büyük han. Bu meydanda gördüğünüz gibi pek çok kafeler ve restoranlar var. Buranın özelliği burada günlük olarak makarnaların yapılması, imal edilmesi. Son derece butik çalışan, çok hoş, ambiyansı şahane bir yer. Kendinizi gerçekten çok farklı bir atmosferde hissediyorsunuz. Kıbrıs'ta yaşam böyle bir şey. Sürprizlerle dolu pek çok yer var.